Şimdi patateslerimi şöyle ortadan ikiye böleceğim. Bir de böyle bölelim. Biraz küp küp olmasına dikkat edelim. Böyle karıştıralım. Şimdi tuz ekleyelim patates salatamızın içine. Şöyle. Tuzu az atın. Çünkü mayonez tuzlu. Karabiberimizi ekleyelim. Şimdi bütün malzemeyi ekleyelim. Soğanımızı. Bir kaşık hardal ekleniyor. Böyle dolu dolu bir kaşık ekledim. Biraz kornişon turşunun suyundan ekleyeceğim. Şöyle. Mayonezim bir kavanoz kadar var. Gördüğünüz gibi. Bu mayonezli bir Kartoffelsalat oluyor. Karıştıralım. İyice karıştıralım. Bütün malzemeyi. Hemen. Bu salatanın özelliği durdukça daha güzel olur. Yani bir gün önceden yapabilirsiniz misafirlerinize. Durdukça kendine gelir, çeker patates mayonezini filan. Şimdi sunum kabıma alacağım. Üstüne de maydanoz ekliyoruz. Bu kadardı. Tuzla da süsleyelim. Şahane bir salata oldu. Afiyet olsun. Bunları doğrayıp salatamın yapımına başlıyorum. Çok ufak ufak doğramayalım. İri olsunlar. Şimdi sırayla bütün yeşilliklerimi doğrayacağım. Şimdi maydanozlarımı ince ince doğradım. Sıra rokalarımı doğruyorum. Ama üstüne koymuyorum salatamın. Süslerken hepsini koyacağız. Böyle tekrar alalım. Şimdi de kuzu kulağını doğrayalım.
Şimdi dereotumu ince ince doğruyorum. Şimdi salatamızın süsleme kısmına geçelim. Ben havuçtan başlıyorum. Böyle havuç koyuyorum. Şimdi yeşillik koyacağım. Salatanın sosunu yapıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. 2 yemek kaşığı nar ekşisi. Zeytinyağı koyalım. Sosun miktarı size bağlı. 2, 3, 4 kaşık zeytinyağı koydum. Limon sıkıyorum ve karıştırıyorum. Salatamızın üstüne dökelim. Çok besleyici bir salata oldu. Yıkamış olduğumuz mercimekleri tencereye alıyoruz. 4 su bardağı soğuk su veya kaynamış su hiç fark etmez. İlave edip pişmeye bırakıyoruz. 10 dakika haşlamış olduğumuz mercimeklerin içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyoruz. Bulgurumuzu ilave ediyoruz. 1 su bardağı ince bulgur. Kapatıyoruz altını, karıştırıyoruz. Şimdi bulgurumuzun şişmesini bekleyeceğiz. Bir 5 dakika kadar beklemesi yeterli. Bulgurumuz şişerken biz de bu arada bir tane büyük kuru soğanı ince ince doğradım. Bir su bardağına yakın zeytinyağıyla kavurmaya bırakıyorum. Siz dilerseniz ayçiçek yağıyla da kavurabilirsiniz. Bulgurumuz da şişti. 5 dakika kadar durması yeterli. Şimdi genişçe bir tepsinin içerisine alıyoruz. Biraz soğusun artık.
Şimdi sırasıyla artık soğanımız kavruldu. 3 diş sarımsak rendeledim. Sarımsak atıyorum ben. Müthiş bir aroma veriyor sarımsak. Deneyin, mutlaka beğeneceksiniz. Şöyle bir karıştırayım. Kokusu çıksın. 1 yemek kaşığı dolu dolu biber salçası. 1 yemek kaşığı dolu dolu domates salçası. Şöyle güzelce bir kavuralım. Salçamız da 1-2 dakika kavruldu. Şimdi sırasıyla kimyon, 1 tatlı kaşığı. Siz arzuya göre çoğaltır veya eksiltirsiniz. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı dolusu karabiber ilave ediyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırıp mercimek ve bulgurumuzun üzerine döküyoruz. Kaşıkla daha soğumadı. Biraz şöyle karıştıralım. Biraz ılısın, sonra yoğururuz elimizle. Şimdi bütün malzemeyi 1-2 dakika yoğuruyoruz. Şimdi sırasıyla bütün yeşilliklerimi doğruyorum. 10 tane küçük yeşil soğanım var. İnce ince. Soğanlarımızı minik minik doğradım. Şimdi mercimek köftesi harcımızın içerisine alıyorum. 4-5 dal nanemiz var. Ben nane de ekliyorum. Nanemizi de ince ince kıyıyoruz. Nanemizi de ince ince kıydık. Ekliyoruz. Şimdi yarım demet maydanozum var. Maydanozlarımızı da güzelce yıkadık. Onları da ince ince doğrayalım. Maydanozu da ekledik. Şimdi de bir tane büyük limonun suyunu ekliyoruz. Dediğim gibi siz baharatlarını, limonunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi de şöyle güzelce bir karıştıralım. Köftemizi iyice yoğurduk. Bir miktar alıyoruz ve böyle elimizle sıkarak yıkamış olduğumuz kıvırcıklarımızın üzerine alıyoruz. Siz isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz ya da kalıplarda yapıp servis yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Mercimek köftemiz servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Limonun kabuğunu da soydum, böyle bir süsleme yaptım. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Zeytinyağımı koyuyorum. Kerevizlerimi limonlu suyun içine, bir limonum vardı, yarımını buraya sıktım suyun içine ve yeşilliklerini de atmadım. Yemeğimize hem görüntü olarak hem tat olarak renk verecektir. Şimdi soğanımızı atalım ve bütün malzemeyi sırasıyla kavuralım. Şimdi de havuçlarımı kavuruyorum. Şimdi de en son kerevizlerimi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi hiç kararmadı. Saplarını en son atacağız. Şimdi atmayacağız. Pişmeye yakın atacağız. Sadece kerevizlerimi atacağım. Şimdi biraz tuz ilave ediyorum. Biraz da karabiber. Limonum vardı. Yarım limonu buraya sıkmıştım. Yarım limonu da bunun içine. Şimdi de portakal suyumu, bir portakalın bütün suyu. Şimdi de sıcak suyumuzu ilave edelim.
Ben 2 bardak sıcak su koydum. Sonra suyunu çekerse tekrar koyabiliriz. Yumuşayana kadar yemeğimizi pişireceğiz. Biraz erisin. Yemeğim bayağı yumuşamış arkadaşlar. Kontrol ettim patateslerimi, kerevizlerimi. Yaklaşık 25 dakikadır pişiyordu. Sapları da gördüğünüz gibi üzerine koydum. Bir 5 dakika kadar da sapıyla kaynatıp altını kapatacağım ve demlenmeye bırakacağım. Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. İlk önce yıkamış olduğumuz ayvaları ortadan ikiye bölüyoruz. Bir oyacak yardımı ile ortasını çıkarıyoruz. Kenarlarını alıyoruz. Ve kabuklarını tenceremizin içine soyalım. Kabuklarını ziyan etmeyelim. Onların da vitamini geçsin tatlımıza. Böyle diziyoruz. Ve çekirdeklerimizi de bir küçük kasemize ayırıyoruz. Ayva çekirdeği jölemsi bir kıvam verecektir tatlıya. Renk verecektir. Ayırdığımız çekirdeklerini böyle serpiştirelim. Çıkarabildiğiniz kadar çok çekirdek çıkartın. Hiçbir şey yok. Çubuk tarçınım var. Onu böyle ikiye bölüyorum. Atıyorum. 8 tane karanfilim var. Karanfilleri de böyle atıyorum. Şimdi dondurmuş olduğum vişnemden, yazın dondurmuştum, dipfrizimde vardı. Ben renk vermesi için bunu kullanıyorum. Gıda boyası kullanmayacağım. Ama sizde vişne yoksa vişne suyuyla pişirebilirsiniz. Onları da böyle serpiştirelim. Şimdi her bir ayva için benim tencerem aldı. Ben bir ayva daha yaptım. 8 ayva oldu. Her bir ayva, yarım ayva için 3 kaşık, 3 yemek kaşığı şeker koyuyoruz. Hazırladık. Üzerinde geçecek kadar su ilave ediyoruz. Tam da geçmesin, ayvaların seviyesinde olsun.
Gördüğünüz gibi ayvaların hizasına geldi. Ocağa koyup pişireceğiz. Kaynayınca kısık ateşte pişecek. Gördüğünüz gibi ayvalarımız kaynıyor. Şimdi altını kısık ateşe alıyorum ve yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Ayvalarımız yaklaşık bir saattir pişti. Böyle çatalla kontrol ediyorum. Yumuşamışlar. Bakın bir tanesini soymamıştım. Size soyulmadan da yapıldığını göstereyim istedim. Soyduklarım da böyle. Rengi daha güzel oluyor soyunca. Böyle sarı kalıyor. Ama tad olarak bir şey fark etmiyor. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi altını kapatıyorum ve iyice soğumaya bırakıyorum. Servis yapacağım zamana kadar da almıyorum ayvalarımı. Tenceremde kalıyor. Ayvalarımızı 3-4 saat dinlendirdikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Ben ayvaları kaymakla süsleyeceğim. Siz isterseniz krem şanti yapabilirsiniz. Üzerine de biraz antep fıstığı gezdireceğim. Ayvalara her yarım ayvaya 3 kaşık şeker koymuştum. Bizimkiler çok tatlı seviyor diye. Ama siz isterseniz 2 kaşık, 2,5 kaşık damak zevkinize göre şekerini ayarlayabilirsiniz. Ayva tatlımız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenilerinizi unutmayın. Hoşça kalın.